Valla köy adına herhalde festival düzenlenmiş.
Evet.
Herkes buzağını yarışmaya getirmiş. Biz de seyirci olarak izlemeye geldik.
Geldiniz.
Biz de hepimiz izlemeye geldik. Elbette izlemeye geldik. Gelen misafirlerimizi biz güzel karşılarız, biz güzel ağırlarız. Bu köy misafir seven bir köydür. Çok iyi bir köydür.
Tamam.
Biz burada seyran var. Festival var. Güzellik var. Yarışma var.
Güzellik yarışması.
Tabii güzellik yarışması.
Ama buzağılar.
Daha ne soruyorsun?
Sizin de var mı buzağınız?
Var.
Yarışan.
Yarışanlar var.
Kim hazırladı, sen mi hazırladın?
Hepsini ben hazırladım.
Nelere dikkat ettin? Ve jüriyi nasıl etkileyeceksin?
Dur buraya da bir tane fiske vurayım, o sinek senin üstünde gezsin. <laughs> Yazık olur, senin yüzün sinekler ısırmasın.
Nelere dikkat ettiniz hazırlarken?
Bütün Türkiye'nin her tarafı burada. Sarıgün köyünde.
Hep beraber inşallah önümüzdeki süreç içerisinde ilimizin hayvancılığını daha yukarı seviyeye taşımak için hep birlikte çalışacağız, çaba göstereceğiz.
Evet, birkaç günlük buzağımız, sağ olsun annemiz yetiştirmiş buzağımız.
Gel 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 gel. Gel.
Yöresel bir deve oyunumuz var. Yöremizin insanları, köyümüzün insanları bu güzel gösteriyi sizlere sunacaklar. Teşekkür ediyoruz.
Aman aman. Acıkmış bir şey istiyor. He he, acıkmış bir şey istiyor.
İkizlerimizi de uğurluyoruz. yirmi bir numaralı buzağımız.
Çok severim. Buna da iyi, anasına iyi baktım. Fakat ben de bir tane olduğunu biliyordum. İkiz, ikiz doğdular. Rızkımıza şükrediyoruz. Allah'ın birliğine şükür. Buna çok da seviyorum. Sevilecek hayvandı bunlar. Hanım da inek anasını sağmadan buna bol bol süt yedirdi. He, bunlara bol bol süt yedirdik. Hanım buna çok seviyor. Ya şebame şemame, ya şebame şemame, ya şemame şemame, gavririnde dumame. Bağlı bostan gülistan, ya şebame şemame, bağlı bostan gülistan, gavririnde dumame. Ah,
Yeter daha Ercan.
severim da, severim da, sever. Oh.
Evet, yirmi numaralı buzağımız gelsin.
Çok tatlı bu da, çok. Çok tatlı, çok.
Bura bir numara koy. Bir tane o işi bu kadar güzel.
Evet. Kıymetli göstericilerimize çok çok teşekkür ediyoruz.
Başkanım bu tarafa doğru bakalım. Komutanım bir fotoğraf alabilir miyiz? Müdürüm bakar mısın? Hayvanlara.
Abi isim okumadan bırak dursun. elli numara al götür. Hiç ben verdim.
Gel gidelim.
Ne kadar yem verdiler?
Teşekkür ederiz abi. Üç tane.
Üçer torba.
Yok yok.
Üç değil, birer tane. Ayrı ayrı.
Dana başı birer tane ayrı ayrı. Üç kişilik.
Bize çekmiş. Hayvan başı birer tane abi.
Birer tane verdim.